Kaçma.
Aga burada olmaz o iş.
Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mirketus. Bu videoda size Magma Blade'i nasıl alacağınızı göstereceğim veya göstermeye çalışacağım. Çünkü Magma Blade çok zor alınan bir itemdir. Keşifim 112'de şu anda. Bu oldukça düşük. Ben denedim sürekli olmadı. Videoyu üçüncüye çekiyorum. Hani keşifinizi artırabilecek itemler alırsanız bence daha iyi olur. Ne kadar çok keşifiniz fazla olursa Magma Blade'i de düşürme olasılığınız o kadar yüksek olacaktır. Şimdi ilk olarak Magma Blade'i haliyle tabii ki de Hisar'da bulacağız. Evet. Yanardağ Malikanesine geliyoruz arkadaşlar. Kapıdan çıkıp sola dönüyoruz. Eğer tabii burasını hallettiyseniz, bu köprüyü açabildiyseniz, ben köprümü açtım. Kolay bir şekilde buraya geliyorsunuz. İçeride bir boss var. İçeride bir bu çocuğu var desek daha doğru olur. Sıkıntılı bir arkadaş. Çok zor yendim onu. Onu yendikten sonra Grace'e oturuyorsunuz. Artık tamam, buradasınız. Buraya geldiğiniz zaman sola dönüyorsunuz. Bu kapıdan geçiyorsunuz. Daha öncesinden kaldıracı aşağı indirmeyi unutmuşum. O yüzden şimdi unutmayacağım aşağı indirmeyi. Yani siz de aşağı indirmeyi unutmayın. Her seferinde böyle benim gibi beklersiniz. Şöyle yapalım. Bu arkadaş tam bir kene. Bunu yiyin abi. Tam bir kene. Şimdi Magma Blade şu arkadaşın elinde, bakın gördüğünüz gibi. Onu keseceğiz ve bundan o itemi alacağız. Bu da çok zor. Çünkü keşifinize bağlı olaraktan düşme olasılığı oluyor. Saatlerdir düşürmeye çalışıyorum ve düşüremiyorum. Zaten burada iki tane var. Biri az önceki kestiğimiz, bir de bu arkadaş.
Ve tabii ki de düşmedi. Ha, aşağıda bir tane daha var ama o da kamçı kullanıyor. Onu da düşürebilirsiniz o silahı ama ondan bir tane var yani. Çok uğraşırsınız. Yine de istiyorsanız keşifinizi arttırarak buraya tekrar gelmeniz ve bu mobları keserekten düşürmeye çalışmanız daha mantıklıdır. Ben şimdi bakalım düşürmeye çalışayım. Umarım düşürebilirim.
Evet dostlar. Video dışında bir tane bulmayı başardım. Şimdi bir tane daha bulacağız. Ama önce bir kafalığı çıkarmak istiyorum. Bu vardı bende. Albanik maskesi vardı. Gördüğünüz gibi keşifi 122'ye çıkartıyor. Bu da gümüş gözyaşı maskesi. Bu da 126'ya çıkartıyor. Yani düşme olasılığı daha da yükseliyor haliyle. Bu şekilde kıyafetlerinizi keşfi arttıracak şekilde takarsanız biraz daha bulma olasılığınız artacaktır. Şu an bakıyorum keşfi yükseltebilecek bir şeyimiz var mı diye. Yat aşağı. Yat bakalım. Hoppa. Aha. Hadi oğlum. Ver kılıcı. Aa, işte burada. İşte burada arkadaşlar. İşte bu. Kratos. Bu şekilde alınıyor. Size tavsiyem şudur. Bir dakika. Bu kılıca ulaşmak için yapmanız gereken şey keşifinizi arttırmak. Benim keşifim şu anda 132 oldu. 126 idi ve ben envanterden Rünya'yı kullanınca 132'ye yükseldi. Rünya'yı da kullanın. Çok mantıklı ve tek seferde gördüğünüz gibi elde edebildim. Evet, bu video bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Çok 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 teşekkür ederim izlediğin için. Bu arada ben bunu tam 2 gündür bu iki pezevenkten item düşürmeye çalışıyorum. Anam ağladı, uyku uyumadım. Yani bir beğeni atarsan bir destek çarçurt atmazsan da canın sağ olsun. Hadi bakalım, kendine iyi bak, bay bay.